Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Şimdi bir kupa kasalım ya beyler. Ana hesabımıza girelim. Kupamızı kasalım. 9000'e adım adım gidiyoruz. Desteğimiz de böyle 4.0. Başlayalım. Rüya gördüm dün. Kupamız da yüksek de biraz. Hadi bakalım. Şimdi ilk hamleyi adamın yapmasını bekliyoruz. Ondan sonra adam hamle yaptığında ona karşı güçlü bir kart atmalıyız. Burada bir tık sıçtık diyebiliriz. Valkür çöp olacak. Ama olsun. Şurada hemen bir yatağa çıkalım. Adam 9 iksir harcadı. Mega atacak. Attı. Ben de mega atmayı deneyeceğim ama atamayacağım. Havai fişekçi atacağım. Bir de oklar atacağım. Oklar sıkıntı oldu ama onu görmediniz. Oo, sıçtık. Sıçtık beyler. Neyse endi diyelim. Olur böyle şeyler. Adam şey oynuyor. Cehennem ejderhası oynuyor. <clears throat> Hemen bir goblin fıçısıyla çıkalım. Adamın şeyi yok. Okları yok. Dart goblin ardından. Ne ara okları geldi? Orospu çocuğu, aynalı ok mu attın sen? Adamın aynası varmış arkadaşlar, pardon. Hemen bir cadı. Cehennem ejderhası da oynanın anasını sikeyim ya. Buradan almaya çalışacağım adamın kulesine. Mega atacak. Oo, salaklık yaptı. Ya da megası dönmemişti. Aldım o tacı. O büyücüyü de öldürür bizimkiler. Güzel. Şimdi ikinci tacı oynayacağız. Cadı oraya vurur iki tane. 1, 2. Adamın okları elindeydi. Bekleyelim. O mega ile çıktı. Biz de Valkür'ümüzü atalım. Onun arkasına dartla destekleyeceğim. Onlar yeterli olur. Oo, sıkıntı. Ama çok kolay savunacağım bir saldırı yani bu. Zorlanacağımı düşünmüyorum.
Ondan sonra o sıkıntı oldu. O bayağı sıkıntı. Yapma. Tamam. Valkür çekecek cadıyı. Ben de hepsini çekeyim bari şöyle. Bir tane daha vur Valkür. Tamam, yeterli. Hemen şöyle bir saldırıya çıkalım. Adam da çıktı. Dart'la onu keseriz hemen. Biz de güzel hasar vurduk. Adam yarasa aynaladı. Amına kodumun çocuğu. O aynalı yarasalar yapmayın lan. Tamam, sıkıntı yok. Mega yattım. Ende. Cehennem atacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. Orospu çocuğu ya. Harbi ecdadını sikeyim ya. Oynadığı desteğe bak. Amına kodumun çocuğu. Mega'yı nereden atıyor? Yarrak! Of tamam. Tamam, cadı onu kesti. Buradan güzel bir saldırı çıkar. Mega'yı aynalayamaz. Oklar kullanmıştı en son. Dart Goblin erit onları hemen. Erit onları hemen. Erit. Erit. Erit güzel. Valkür bir tane vursun yeterli olur. Havai fişekçi vuracaktır. Güzel. Tepesine Mega indirmek istiyorum. Mega onu kesecek. Üstüne domuza zıplayacak. Ama domuz iki tane vurdu bile. Şöyle bir hareket yapacağım. Şöyle. Oklarımızı atalım yarasalar için ve kazandık. Bu oyun böyle oynanır lan beyler. Hemen şöyle emojimizi de atalım. Artı 32'mizi de aldık. Güzel. Adam kaç kupaymış? 8636. Bizden yüksek kupalı bir adamı yendik. Güzel oldu. Elimize sağlık diyelim. Bir maç daha yollayalım o zaman. Destemiz hazır. Bir maç daha kazanırsak ödülü çekemiyoruz. Başlayalım. Ben buradan birkaç kişiye selam göndermek istiyorum. Görkem Ergün'e, Görkem Dikilitaş'a, Kıvanç Dede'ye, ondan sonra Çağan'a, Ahmet'e, Vatan Yiğit bu videoyu izlemeyecek ama ona da gönderelim. Şöyle domuz binicisiyle arkasını destekledik mi yarra yedik. Oo orospu çocuğu destesi oynuyor, ben bunu biliyorum. Ben bu desteği biliyorum, bu orospu çocuğu destesi. O vuramaz. <clears throat> Şuradan bir Goblin fıçısıyla vurmayı deneyeceğim. Arkasından fişekçi de bir tane geçirsin. Çok güzel. Fişekçi bir tane daha. Ah! Kötü oldu. Kötü oldu. Fişekçi iki tane vursaydı ekstra olurdu. Senin ecdadını siktim, bekle geliyorum bekle. Lan vurma ikinciyi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Cadı hemen arkasına. Mega onu alacaktır ama Valkyrie var, doğru, onu unuttuk. Okları atacağım. Hiç acımayacağım. Şöyle bir oklar. Güzel güzel. En azından adamın saldırısını engelledik. Şimdi büyük ihtimalle bir domuz da çıkacaktır. Valkürümüzü elimizde tutalım. <clears throat> Domuz at artık. Atmayı da bilir aslında. Atacak. Atmıyor lan salak. Biz çıkak. Şöyle goblin fıçısı, aha attı. Şöyle bir savunma yaptık. Ama Valkür'ün vuruşu boşa gitti. İyi bari bir tane vurdu. Şimdi ben de domuzla çıkacağım. Evrimli havai fişekçi çok güzel bir çar karakter. Neyse anasından mı? Domuz yarra yedi. Oklarımızı atalım, riske mi gerek yok. Şöyle mega şövalye ona vurdurtmayacaktır zaten evrimle. <clears throat> Ondan sonra şöyle bir saldırıya çıkalım. Şöyle goblin fıçısını attık mı? O mega Valkyrie'nin anasını sikecek. Bekleyin. Bekle. Atla. Çok kötü. Çok kötü. Havai fişekçi vur bari sen. Güzel. Güzel. Şöyle vurdurtmamaya çalışacağım. Ama Valkür vur artık. Harbi sikerim ha. Orospu çocuğu Valkür. Onu kes bari lan. Allah'ım. Neyse tamam. Şöyle bir savunma. Hayır. Heh, tamam. Havai fişekçini sikeceğim. Bir de evrimli atıyor ya. Güzel. Güzel. Hadi kesin onu artık. Aha çarpmasını attı. Helal. Mega onu da al. Tamam. Tamam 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 tamam. Bizde bizde. Vur. Vur. Bir tane daha. Çok iyi. 2'de 2 beyler. Bu oyun böyle oynanır lan. 8600 kupada maç kaybı. Ananın amı artı 26 ne orospu çocuğu.
Böyle işte. Bu oyunda böyle bir orospu çocuğu. Bu arada arkadaşlar, kupası yetenler klanımıza gelebilir. Klan dolu ama gelecek olan arkadaşlar yorumlara yazsın. Atarız birisine. Öyleydi. Hadi size iyi oyunlar, iyi izlemeler. Yemek yerken izleyenlere de afiyet olsun. Hadi görüşürüz.